Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT Tarih Soru Çözüm Kampımıza hız kesmeden devam ediyoruz ve nihayet geldik İnkılap tarihine. Konumuz 20. Yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya. Sizler için 6 tane harika sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuzdan başlıyoruz. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasındaki karışıklık esnasında topraklarından hangilerinin Osmanlı'nın elinden çıktığı söylenebilir? Şimdi Osmanlı Devleti ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla uğraşırken değerli arkadaşlarım, dış politikada bazı sorunlar meydana geliyor. O sorunlardan birkaçı şu şekilde. Bosna Hersek Avusturya Macaristan İmparatorluğu tarafından ilhak edildi. Yani Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i kendisine bağladığını duyurdu. Girit Yunanlılar tarafından işgal edilirken Bulgaristan iç karmaşadan dolayı ve iç karmaşadan faydalanarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Cevabımız E şıkkı. Bunları not alabilirsiniz. Böyle sorular geliyor değerli arkadaşlar. İkinci soruya gidiyoruz. İkinci sorumuz. Balkan Savaşları sonrasında Türklerin Balkanlarda azınlık durumuna düşmesi gelişmelerinden hangilerine sebep olmuştur? Biliyorsunuz ki Balkan Savaşları'ndan sonra Osmanlı çoğu toprağını kaybetmişti ve Türkler azınlık durumuna düşmüştü. Ne gibi sonuçlar bizleri bekledi? Batı Trakya Türkleri sorunu ortaya çıkacak mı? Çıkacak değerli arkadaşlarım. Çünkü Balkan Türkleri ile Hristiyanlar arasında çetin mücadeleler yaşanacak. Balkanlardan Anadolu'ya yoğun göç hareketi yaşanacak mı? Yaşanacak. Bu durum hangi fikir akımını güçlendirecek? Türkçülük fikir akımını güçlendirecek. Tamamdır. Milli sorunların artması. Doğru mu değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Çünkü yoğun göç hareketlerinden sonra konut sıkıntısı, ekonomik sıkıntılar ve sosyal sıkıntılar baş gösterecek. Cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Gidelim 3. sorumuza. Eminim ki full çıkaracaksınız. Ben size güveniyorum. Osmanlı Devleti'nden en son ayrılan Balkan Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Arnavutluk doğru cevabımız. Bilgiler vereyim sizlere. Yunanistan Edirne Antlaşması ile Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlıktır. Bulgaristan az önce bilgi verdik. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında bağımsız oldu. Romanya ve Sırbistan 1878 Berlin Antlaşması'nda Osmanlı'dan ayrılan devletlerdir. Cevabımız Arnavutluk olacaktır. İlk ayrılan Yunanistan, son ayrılan Arnavutluk. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? İlk isyan eden yine Sırplardır. Buna da dikkat edelim. Bazen sıralama soruları gelebiliyor. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki devletlerden hangisi Osmanlı Devleti gibi Panslavizm politikasından olumsuz şekilde etkilenmiştir? Rusya'nın Balkan Slavlarını kendi liderliği altında birleştirme politikası olan Panslavizm Osmanlı Devleti'nin dağılmasına etkili olmuştur. Tıpkı Osmanlı gibi başka bir devlet de etkileniyor. Ben sizlere ne demiştim değerli arkadaşlarım? Balkan denilince aklınıza 3 tane ülke gelecek. Rusya, Osmanlı, Avusturya, Macaristan. Çünkü Avusturya Macaristan'ın da Balkanlarda çıkarları var. Fransa ve Almanya. Hayır, Fransa Kuzey Afrika'yı istiyor. Fas, Tunus ve Cezayir'i. Almanlar Osmanlı ile yanaşmak istiyor. Osmanlı'dan faydalanmaya çalışıyor değerli arkadaşlarım. Avusturya Macaristan doğru cevabımız. İngilizler Mısır'ı istiyor. İngilizler Kıbrıs'ı istiyor değerli arkadaşlarım.
İtalyanlar nereyi istiyor? İtalyanlar Trablus'u istiyor. Cevabımız Avusturya Macaristan olacaktır. Çoğu devlet Kuzey Afrika'yı istiyor. Neyden dolayı hocam? Yeraltı kaynaklarından dolayı. Beşinci sorumuz değerli arkadaşlarım. 4'te 4 yapmışsınızdır. 5'e geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki sonuçlarından hangisi Avrupa'da milliyetçilik düşüncesinin tam olarak uygulanmadığını kanıtlar? Ben bu soruya ne diyorum? Yıldızlı soru diyorum. Doğru yapanlar yorumda belirtsinler. Milliyetçilik düşüncesinin tam olarak uygulanmadığının kanıtıdır. Milliyetçilik kendi devletini kurma isteğidir. Çok uluslu yapılanma değildir değerli arkadaşlarım. Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti. Bu cemiyetin amacı nedir değerli arkadaşlarım? Dünya barışını tesis etmektir. Sivil Savunma Teşkilatı'nın amacı nedir? Sivilleri koruma altına almadır. Çünkü savaşlarda artık siviller ölmeye başlayınca böyle bir teşkilat kurulmaya karar verildi. Çekoslovakya ve Yugoslavya devletlerinin kurulması doğru cevabımız, birazdan geleceğim. Manda ve himaye fikrinin Orta Doğu'da ortaya çıkması, biliyorsunuz ki 1. Dünya Savaşı'ndan sonra sömürgecilik yerini manda ve himayeye bırakacaktı. Tamamdır. Bizler istenen bu değil. Rusya ve İtalya'da rejim değişikliği çıktı. Rusya komünizmi benimserken İtalyanlar faşizmi benimseyecektir. Cevabımız C şıkkı. Ne demiştik milliyetçilik akımına? Her ulus kendi devletini kurar demiştik değil mi? Ancak Çekoslovakya ve Yugoslavya birden fazla devletten oluşuyorlar. Mesela Çekoslovakya iki devletten oluşuyor. Bir Çekya, iki Slovakya. Yugoslavya birden fazla devletten oluşuyor. Bunların arasında Sırbistan var, Bosna Hersek var, Hırvatistan var, Slovenya var. Var da var değerli arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Milliyet esasına göre kurulmadığı için 2. Dünya Savaşı'na da sebebiyet verecektir. Doğru yapanlar yorumda belirtsin. 6. sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda yer alan İtilaf Devletleri güvenliklerini tehlikeye düşürecek herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir maddesiyle İtilaf Devletleri amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek istemiştir? Anadolu'nun işgaline zemin hazırlamak ve işgallere yasal zemin hazırlamak. Bakın. Ne diyorlar? Mesela diyelim ki Anadolu'da bir karmaşa çıktı. İtilaflar hemen orayı işgal edebilecek. Avrupalı devletler tepki gösterirse İtilaf devletleri ne diyecek? Mondros'un 7. maddesine bakın diyecek. Böylece tepkileri en aza indirgeyecek. Ulusal bilincin uyanmasını sağlamıyor İtilaf devletleri. Ulusal bilincin uyanmasını sağlamak isteyen kişi Mustafa Kemal'dir. Biliyorsunuz ki Havza'ya çekiliyor. Mitinglerin yapılması gerektiğini söylüyor. Ve ondan sonraki süreçte de zaten Sultanahmet mitingi gerçekleşiyor. İşte biz buna ne diyoruz? Ulusal bilinç diyoruz. Cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Mondros'un 7. maddesi her yerde karşımıza çıkar, dikkat edelim. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.